Merhaba arkadaşlar. Ben Halime. Halime'nin Hayali kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Antalya Kepez bölgesinden, Türkiye'min neresinde izleniyorsam tüm arkadaşlara, izleyenlere, dostlara hayırlı günler, hayırlı vakitler olsun. Hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? Ne var ne yok? Kamerada Zeynep İkra var. O yüzden nasıl çekiyor bilmiyorum. Biz çalışıyoruz.
Bu köy domatesi.
Havalar çok sıcak.
Bu köy domatesiler arkadaşlar.
Köy domatesi değil anne. Başka yerleri de çeksene. Aynı sabit yeri çekip durmasın annem. Bak şurayı dizerken çek. Kapattın mı? Kapatma. Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Çek şu diğerlediğimi çek. Güzel çek. Kaldır telefonu.
Maşallah kızımıza. Arkadaşlar bu köy hayatıdır. Abone olmayı, beğeni atmayı, like atmayı unutmayınız.
He. Bak sen.
Öpücüklerimi sıralarım.
<laughs> Bak sen. Piştik piştik burada. Pişiyoruz.
Anamın elleri de güzeldir.
Bugün için Antalya'yı rekor sıcaklık gösterdi.
Domateslerimiz. Garga sesidir o. Ay, oğlum. Oh, şu günde bir tokalı, tokalı top, e, kopartabildim.
Getir anne.
Anne ya.
Bu İkra'nın domatesi.
<laughs> Ben uzakları çekeyim arkadaşlar.
Tamam kapat gayrı.
Tamam, kapatıyorum. Abone olmayı, like atmayı, hoşça kalın, dostça kalın.
Zeynep'in çekiminden sonra koyunları saldım. Koyunları seraya kattım. Burasını arkadaşlar bizim yandan da akraba oluyor. İzin aldım arkadaşlar, dedim hani salatalığı eğer bozduysanız katabilir miyim diye. Kat abla dediler. Başında da çok güzel salatalıklar var arkadaşlar.
Ot da çok güzel. Ha, bir saat yayılsa burada karınları tıka basa dolar. Ee, ben bir açıklama yapayım. Geçenki çek, bundan bir önceki çektiğim video arkadaşlar yarım saatti. Ama maalesef e, videonun hafızası, telefonun hafızası benim on iki gigabayt. Face'i sildim. Ne kadar şey varsa her şeyi sildim. Yok, gene yüklemedi. O yüzden o kadar çok arada video sildim ki bayağı bir moralim bozuldu. Ama dedim yılmayacağım, devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, ona göre de tekrar tekrar parça parça çekip videoları düzenleyip atmaya çalışacağım. Telefonun hafızası aldığı kadarıyla. on iki gigabaytlık telefona üç gigabaytlık video çekmişim. Yapacak bir şey yok. YouTube'dan gelir elde edebilirsem arkadaşlar. Hep diyordum mallarıma yem saman alırım diye ama artık onu da vazgeçtim. Biriktirip telefon almak istiyorum inşallah. Sera'nın ganimetlerine geldik. Ee, tuta dediğimiz arkadaşlar bakın bu. Sera'nın sahibi çok işli olduğu için bakamadı bu sene seralarına. Başında çok güzel domatesler bakın. Bakın bu işte. Bu tuta. Burasını kes. Bu kurtlu yerlerini kes. Çok süper lezzeti var. Salatalıklar var. Başında daha bir sürü sökülmemiş. Turşuluklardan topluyorum. Bakın. Biraz ileriye gidelim. Koyalım sizinle beraber. Hı. Oo, yok, bu çok kurtlanmış. Sera söküm zamanında turşularını, her şeylerini yap buradan. Çok güzel. Yarın o siteye yine satış yapmaya gideceğim arkadaşlar. Oradan e, salatalık istediler. Bugün eve geldiler. Artık okul bitti. E, çocuklar okul yaz çok sıcak, aşırı sıcak diye okula gitmiyorlar. Zeynep de gitmiyor bu ara. Çok sıcak. Ee, öğretmenler de tatile gideceği için artık e, yumurta müşterimizi çarşıdan, buralardan aramaya çalışacağız. İki tane öğretmen bana yumurta müşterisi olarak yetiyordu. Onlara tam geliyorduk ama onlar da gitti artık.
Mecburen e, gittiğim geldiğim yerlerde satış yapmaya çalışacağım. Saat yediyi, akşam yediyi geçti. Ama seranın içi yanıyor arkadaşlar. Yanıyor yanıyor. O kadar sıcak. Topladım tazelerinden, körpelerinden. Yarın seksen dokuzda satmaya götüreceğim arkadaşlar. Şu turşuluklardan da topladım ayrıyetten. Bunları da turşuluktan satacağım. Şöyle. O demek ki domatesi attım. Daha sertlerini, daha az tutasızlarını buldum. Böyle bir kaba katar, e, dolaba, buzdolabına katarım. Çok bu pembe domates e, diğer domateslere göre daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Hani domates olarak, cins olarak almak isterseniz size pembe domatesi tavsiye ederim. Lezzeti, dayanık, dayanıklılığı, e, kalite olarak pembe domates her zaman farklıdır. Kışında, yazında pembe domates, e, salatası ve sabah söğüşte et gibi derim ben, karpuz gibi derim. Buz gibi çok iyi gider. Tekrar başka bir gün oldu arkadaşlar. Ee, ben yine video çekemedim, çeken yok. Ç- gelen insanlar bizi videoya çekme diyorlar. Ee, bu meşhur bizim buraya yakın olan sitenin oradayım. Sitenin önüne duruyorum böyle, e, satış yapmaya çalışıyorum. Salatalık getirdim, bayağı satıldı arkadaşlar, yarı kaldı. Bundan bayağı vardı, turşuluk satıldı. Fasulyemden bu kaldı. Bamyamdan bir yarım kilo sattım. Büyüğünü ayırdım. Bunları sabah topladım. Dün işe gittim diye toplayamamıştım. Ee, bayağı büyümüşler. Bir kilodan, e, bir kilo hatta iki kilo çıktı diyelim. Bunlar da var. Barbunyam hiç satılmadı. Çünkü benimki tarla olduğu için illa millet bir şeye bakıyor. Güzelliğe, göstergeye, göz, görünüşe bakıyor. Benim de fasulyem bakın hatta içi dolu dolu barbunya yani. Ayşe kadın. Benimki köylü kızı, millet alışmış sosyete kızına. Benim köylü kızına bakan yok tabii, beğenmiyorlar. Nasip bu kadar. Bu da zaten satılır. Yarın kendi öğretmenim gelecek. iki kilo barbunya istedi. Millet ta benim yanıma Lara'dan geliyor. Ama işte insanlar illaki görüntüsüne bakacaklar yani. Haklılar tabii ki. Tarla tarla diyoruz ama gene de tutturamıyoruz. O gittiğim seradan arkadaşlar pembe domatesler var ama hep işte dediğim tuta, kelebek yemiş. Pazarda düzgünleri yirmi yirmi beş lira arası. Ben on liraya veriyorum. Bu kaldı. Bunu bir böyle temizleyip bir sos yapacaksın. Çok güzel olur. Bir de içine acı katacaksınız. Menemenlik harika olur. Ee, eve gidelim. Yine bugün acayip bir sıcak var. Yarın içinde çok aşırı sıcak gösteriyor. Antalya'yı ee, Klimayı açacağım. Belki bunları rendeler, bunları kaynatırım. Kışın rahat ederiz. Daha da başında da bir sürü var. Annemgil gelecek bugün yayladan. Anneme yaparım belki. Ee, bir de bu fasulyeden altı kilo sipariş verdi ablanın biri. Onu da toplayacağız. Rızkımızı Allah veriyor bir şekilde. Çok şükür. Bamyalarımız satılmadı ama yarın için hem okuldan bir kilo istiyorlar. Yarın da hem Lara'daki öğretmenim gelecek bir kilo alacak. Yine devam edelim. Başka bir günden daha hayırlı sabahlar arkadaşlar. Pazar videosundan sonra yine aynı mekandayız. Halime niye bu kadar geç kaldın? Saat altıyı yirmi geçiyor. altı gibi buradaydım. Bugün çok işim var yine. Bir sürü müşteriler arka arkaya yazdı. Siparişlerim var. Ee, pazar videosundan da hatta başka şeyler de anlatacaktım ama neyse, kafanızı şişirmeyeyim çünkü telefonun hafızası inanılmaz küçük olduğundan video çekemiyorum. Azar azar kısıtlı kısıtlı çekmeye çalışıyorum. Saat altıyı yirmi geçiyor bakın. Hava aydınlandı ama henüz güneşimiz doğmadı. Koyunlar yine buraya geldi, dikeliyorlar. Akşam da aynı. Arkadaşlar bugün için Antalya'yı dün çok sıcak vardı. altı derece daha fazla gösterdi. Bir kırk diyorlar ama bence hayatta değil. elliyi bu sefer geçecek herhalde. Bugün sabahtan felaket sıcak var, nem var. Ee, haberlerde de okuduğum Antalya için bu sene meteorolojik afet uyarısı yapıldı. Ara, Allah Rabbim sıcakta çalışan çiftçilerimize, tüm emekçilerimize yardım etsin. Ne oluyor lan? Bir rahat durun. Ee, işimiz zor gerçekten. Bayağı bir bamya siparişim var, barbunya siparişim var, taze fasulye siparişim var. Bunları da koysam e, satılırdı, öğretmenlere demedim salatalık domates var diye. Bunu kendi öğretmenim Talara'dan bana alışverişe gelecek. Ona hediye yapacağım. Şuradan e, pembe domatesden, şurası arkadaşlar bakın pembe domates. Oradan da bir kasa domates yapacağım. Bana ta oralardan e, şey Zeynep için kıyafetler, işte oyuncak, defter, kitap, ayakkabı getiriyor. Herkes sağ olsun yardım ediyor. Allah razı olsun. Rabbim onlara bin, bin mislini daha versin. Ee, sabah aklıma geldi ki arkadaşlar ne dedim biliyor musunuz? Keşke dedim hani böyle bir üstün yeteneğimiz olsa da. Gerçi kızabilirsiniz bana da. Herkes e, baktığı zaman herkesin içindeki, kalbindeki, yüreğindeki temizliği, iyiliği, güzelliği görebilseydi. Benim kalbim eminim kapkara çıkar da. <clears throat> Çünkü böyle haksızlıklar karşısında yap- yaptığım en kötü şey fesatlanıyorum. Pazarda dün onu, onu anlatayım. Bir kadının bana iki yüz T, iki yüz seksen T L borcu vardı.
E, haftaya veririm dedi. Tamam abla sorun yok dedim. Sen dedim hani e, sıkıntın vardır olsun, olsun dedim. Cumartesi günü için verecekti. Cumartesi günü vermedi. Abla ev taşımış, tamam dedim. Önemli değil. Aşağı geldi. Bana iki yüz lira uzattı. Dedim seksen lira borcun kaldı dedim. Ne sekseni ya dedi. otuz lira borcum var dedi. Sen de dedi ha dedi böyle bana bağıra bağıra bir de. Abla dedim ben dedim e, gel git akıllıyım dedim. E, ben bir kağıda bakayım sana dönerim dedim. Aynı dediğim gibi de arkadaşlar kağıda Allah'tan yazmışım. iki yüz seksen T L. Yani e, Allah'tan hani o kadar kafayı yemedim. Yani kendi kendime de e, şey yapıyorum, böyle telkin veriyorum. Halime bak unutuyorsun her şeyi. Yaz yaz. Çünkü tanımadığım insanlara yapıyorum. Tanıdığım insanlar, kendim için de konuşayım. Bana birinin borcu varsa unutuyorum. Unuttuklarım var. Bazen diyorlar sana şu borcum var diyeyim, unuttum. Ama ben vereceğimi asla unutmam. Çünkü o benim için üstümde acayip bir yük. Onu mesela borcum, borç yapmayı da sevmiyorum. Çünkü çok aşırı beni rahatsız ediyor. Ee, ablaya mesaj attım. Mesajı gördü. Bana hiçbir şey yazmadı. Kağıdını da gösterdim, attım. Ee, bakalım yarın için de beni domates almak için çağıracaklar ve benden altı kilo ta, dolaba atmalık konservelik fasulye istedi. Ee, benim dedim fasulyem bittikten sonra, satamadıktan sonra fasulyenin çünkü ne kadar lezzetli olduğunu gördükleri için istiyorlar ama altı kilo bende fasulye çıkmaz çünkü fasulye başında kurudu. Hastalık, ilaç da atmadım, atamadım. Kimse yardım etmediği için, kimsem olmadığı için. Ee, annem geldi Allah'tan arkadaşlar, en büyük destekçim annem. Anacığım geldi. Onunla çay içeceğiz, konuşacağız, dertleşeceğiz diye e, bu vakte kaldım. Sağ olsun gene Allah Rabbim anama babama sağlıklı, hayırlı uzunlar ömürler versin. Dün dedi annem yayladan gelecekler işte bayram dolayısıyla. Ne istiyorsun, bir şey istiyor mu buradan dedi anacığım. Biliyor halbuki e, benim şeyimi, böyle bir şey istemeyeceğimi. Babam çünkü e, sıcak zaten, e, yaşından dolayı da durmasın etmesin diye. Anne babama söyle dedim, bana yem alsın, yemim bitti dedim. Sağ olsun dün babam geldi, bıçağımı satırımı da verdim, bile ileti ver baba dedim. Allah razı olsun, onu da bile iletti. İki çuvalda yem getirmiş. Canım feda anama babama hepsine. Hatta bir video izledim, anasına sarılıp öpüyor. Allah'ım anamı babamı başımdan eksik etmesin. Onların gölgesi altındayım zaten şu anda. E, yetmiş lira bile iletme parası kızım dedi. bir milyar iki yüz lira dedi yem parası, iki çuval. Çuvalı arkadaşlar beş yüz elliden alıyorduk, altı yüz olmuş yine. altı yüz satan altı yüzdü, biraz zam gelmemiş. Ee, baba dedim al şu iki yüz lirayı dedim. Verme kızım yeter dedi. Niye veriyorsun falan dedi. Baba dedim sağ ol dedim, gene bağırış çığırış dedim. Bağırıyorsun çağırıyorsun ama dedim. <laughs> Videomu izlerlerse kızarlar bana. Gene baba dedim Allah razı olsun senden dedim. Sen yapıveriyorsun işimi dedim. Sabah sabah o video beni bayağı bir duygusallaştırdı. Annem rahatsız, biraz ona moralim bozuldu. Bayağı bir rahatsız yine. İşte artık yaşla beraber üzülüyorum da hani onlara bir şey olmasın diye.
Onların çok büyük desteğini görüyorum. Ee, benim en büyük şeyim onlar, kapım. Gidecek olduğum tek kapı. Neyse, sabah sabah dertleştik yine. Ben başka yine tarladan video çekmeye devam edeyim. Geç kalmanın zararları. Durmadılar seranın içinde, o kadar otun içinde. Durmadılar sıcak olunca koyun serinlikte, karanlıkta yayılacak. Dün güzel erken getirdim, yediler de karınları doyduydu. Bu seranın arka tarafındaki bu maydanoz serası var ya arkadaşlar, hep size çektiğim video. O işte kel körlerin hastalıklı külleme gelen yerleri böyle dışarıya attılar. Koyunlar şimdi yerde onları yiyorlar. Saat altıya elli geçiyor. Bir ucu gitti, bir ucu burada. Koyunları kapattım arkadaşlar. Tavukların, bıldırcınların hepsini yemledim, suladım. Hepsini günlük artık suyunu değiştiriyorum. O kadar sıcak ki. Mallar dedim yanmasın. Kurbanlıkların da yemini suyunu ayarladım. Ee, bu gelinimizin tek sıra ektiği bamyadan bu kadar çıktı. O, ben onun her gün topluyorum çünkü çalıştığı için bamyası büyüyecek, kartaklaşacak. Ben ona kendimden bir pişirimlik olmak üzere kendimden vereceğim. Kendi öğretmenim soğan istemişti. Ona biraz soğan yolalım böyle sizinle beraber. İrilerinden. O soğanı çok seviyor. Şöyle bir iki kilo olacak şekilde yolalım. Soğanımızı da siftahlayalım. Ben bir önceden ektiğimde soğanı buradan çok güzel bir soğan sattım. Bir sıra dikmiştim. O zaman bu Varsaktaki cumartesi pazarına gidiyordum. Oradaki bir müşterim benim soğanımı e, bildi. Adam bir gün böyle geç gittiydik. Abla saatlerdir dedi seni bekliyoruz, neredesin dedi. Soğanın çok güzelmiş dedilerdi. O zaman ahdeettim soğanı çok dikeceğim, soğan güzel oluyor diye. Bu sene de gene işte göver çok pahalı olduğu için alamadım. Ama inşallah seneye arkadaşlar en az dört beş sıra göver dikeceğim. Çünkü soğanı çok güzel oluyor. Kırmızı toprağın soğanı çok güzel oluyor. Bakın tazecik. Şöyle yeter sanırım. Şimdi bamyaya doğru gidelim sizinle beraber. Fasulyelerimiz de toplanacak, barbunyalar toplanacak, hepsi toplanacak. Bamyayı toplamaya başladım arkadaşlar. En az üç kilo bamya siparişim var. Dünden bir kilo satılmadı oradan, seksen dokuzun oradan. Fıstığın çapasına başlayamadım bile. O benim akraba daha yeni dikmiş, yenice çıkıyor. Bir daha adam olup da aşılayacağım, çapalayacağım, ot çapası yapılacak, sonra tav çapası yapılacak. Şu kurban da geçsin de Allah'ın izniyle. Şu telaşımı da bir atlatayım. Sizinle beraber şimdi birazcık bamya toplayalım. Şöyle. Kilosunu şu anda arkadaşlar yüz kırktan satıyorum.
Bunun işçiliği, toplaması her gün. Bir de bir sıcak bir sıcak. Bugün güneş doğdu. Normalde güneş doğmadan burada oluyorduk. Bugün güneş doğdu ve şu anda bile yakıyor. Saat yediyi yirmi geçiyor. Şöyle göstereyim. Dün topladığım halde bakın nasıl büyümüş. Barbunyadan, fasulyeden devam edelim. Evet, bizim küçük çobanımız geldi. Gene acıktım anne. Yemek istiyorum anne. Allah'tan gücüyle bitirdim arkadaşlar. Sıcak çöktü, gölge.
Dolu yağmış, dolu.
Güneş geldi.
Dolu.
Gübre annem o.
Gübre.
Gübre. Bebeğe, bebişe yemek hazırlayacağız. Kahvaltı hazırlayacağız. Toplamam bitti arkadaşlar. Benim dikkatimi dağıtıyor bu Zeynep Sultan. on kiloluk yoğurt kovasının yarısı kadar çıktı arkadaşlar. Dün bakın küçük diye bıraktığım bamyalar koca koca olmuş. Millet şöyle istiyor. Minnak minnak istiyor. Ee, size şeyi gösterecektim. Annem dur, belim ağrıyor.
Patlıcan, patlıcan.
Cin biberlerimiz çok güzel oldu. Yakında verir. Çiçeğe duranlar var. Bakın hatta bir tane vermiş.
Patlıcanlarımıza bakın, patlıcanlarımıza.
Ha, patlıcanlar orada mı annem? Ben patlıcana gidiyorum ya. Bu patlıcan minnak. Bazıları baba olmuş baba. Koca koca olanlar var.
Bunu da tosbağa yemeye başlamış.
Bunu benim öğretmenim alır. Geçen gene kaç tane tosbağa attım. Bakın tosbağayı görüyor musunuz? Ne yapmış gene? Delmiş. Her yerine delmiş.
Wow, wow.
Bakın. Çizgili patlıcanmış. Ben mor patlıcan dedim ama çizgili patlıcan.
Anne gidelim. Gidelim.
Şimdi de Barbunya'ya gideceğiz.
Gidelim.
İlk önce Zeynep'e bir kahvaltı hazırlayalım. Barbunya'yı toplarken video çekemedim arkadaşlar. Arka arkasına telefon, siparişleri yetiştirdik, öğretmenim geldi derken e, video çekmeye vakit bulamadım. O kadar bir sıcak, o kadar bir sıcak ki Antalya için bugün on bir ile üç arası sokağa çıkmayın uyarısı yapıldı. Ben evin yanında bir yerdeyim. Burayı da söktüler. Burası da aynı şekilde akrabalarıma ait, kuzenime ait. Evim şurası zaten. Yakınım, dışarıda oturuyoruz. Bu sera sağlam, etekleri de yüksek, koyun zarara gidecek bir yeri yok. Buraya kapattım. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı takip edip abone olup yorum yaparsanız, beğenirseniz çok minnettar olurum. Halime Fidan sıfır yedi Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.